Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Turmoil ile oynuyoruz ve olaya 4. bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son hatırlayacağınız gibi arkadaşlar deli bir para yapmıştık. Şimdi ise bakalım neler kazanabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada ben şöyle yapacağım hemen. Tekrar bir kazı olayına gireceğiz. Hadi bakalım. Joshua neredesin? Terbiyesiz. <laughs> Evet, şurayı seçebiliriz arkadaşlar. Ve bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Abi şöyle bir dik diyelim. Ve olayımıza girelim taklacılar. Evet şimdi ben bir tane eleman tutacağım. Bu arada arkadaşlar geliştirme olayına geçiş yapacağız. İşte köstebek möstebek tutacağız. Duruma göre şekil olaylara girişeceğiz taklacılar. Oğlum hadi. Hadi lan terbiyesiz. <laughs> Evet. Petrol arıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Abi. Ne tarafta bu? Evet gördüm. Tamam süper. Arkadaşlar buradan sömürmeye başlayalım. Bu arada ben bir tane daha eleman tutayım. Eğer yakınlarda varsa bundan bir tane daha. Evet. Uzatabiliyor muyuz? Bir bakayım bir. Şöyle yapabiliyor muyuz? Bridge limit reach. Evet. Arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Bir dakika abi. Bu gelmiyor değil mi? Öyle. Ha, buradan direkt arkadaşlar direkt olaya girebiliyormuşuz. Yalnız bir dakika. Şöyle sol taraf. Sen bir tane daha atlı gel. Abi biz öncelikle biraz satış yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla evet güzel. Bir tane daha çekebiliyormuşuz. Yalnız bu bayağı hızlı doluyor değil mi? Yani iki boruyla birlikte. Evet, ondan sonra boru olayına girmeyelim. Arkadaşlar 0.56 0.74. Evet, güzel para kaldıracağız arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Yalnız ben bir tane daha yerleştireceğim. Şuradan. Gerçi biraz yakınına koyabilirdik ama neyse abi. Şuradan bir tane çakarsak ne olur? Evet, ikisi de alır. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz zamanı hızlandırmak istiyorum. Evet. O sağ tarafa satın. Sağ tarafa satın. Evet, sağ tarafta güzel kur var arkadaşlar.
Oo, 1 dolar üstü oldu. Çok güzel. Arkadaşlar yalnız sömürüyoruz abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Direkt satış yapabileceğiz. Abi ben bir tane de şöyle bir silo kurabiliyor muyum? Kurabiliyorum. Şimdi taklacılar. Şöyle bir satışı bir çekelim önce. Biraz siloyu biriktirmem gerekiyor. Ve bir tane daha atlı alacağım. Çünkü atlı konusunda sıkıntı yaşamak istemiyorum. Ve aynı zamanda tekrar bir petrol yatağına bakacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Petrol baronu olma yolunda hızla ilerliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi 0.87 0.50 güzel. Şimdi arkadaşlar. Alın buldun mu terbiyesiz? Yalnız burayı bayağı iyi sömürdük ya. Alın çabuk hadi. Şöyle biraz daha hızlandırabiliriz. Aynen. Oğlum orada da ne düşünüyorsun 2 saat ha? Niye anonim oluyorsun? Terbiyesiz. Evet arkadaşlar 0.95. Evet bu oyunu bayağı bir sevdiniz ya. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de çok sevdim. Ve sizlerle birlikte baron olana kadar devam edeceğiz. Evet ben bir tane daha şey bulacağım abi hemen. Oo, silomuz dolmuş yalnız. Abi siz buraya satabilirsiniz. Gömün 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 gömün. Para lazım. Para lazım oğlum hadi. Buldun mu terbiyesiz? Şimdi ya bunlardan iki tane boru çekebiliyoruz gerçi ama şimdi bir saniye şöyle yapsam, oha 464 dolar oğlum, bir tane bundan koyarım. Daha iyi ya, hiç kasmaya gerek yok. Yani borun miktarını da hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 300, 500, 571 dolar, 0.91. Abi satın. Satın, biraz satalım arkadaşlar. O sağ tarafı satın. Çok iyi. Tamam, biraz indireceğim şunu. Hadi bakalım arkadaşlar, bulabilecek miyiz? Evet. 12'den vurduk abi. Çok iyi. Harika. Şimdi buradan buraya biz boru teslimatı yapabiliyor muyuz? Asıl önemli olan o. Şimdi. Şöyle yapabiliyor muyuz? Oğlum kelebek. <laughs> Ödüm koptu ya. Oğlum tamam. Şimdi şöyle yap. Abi ver gazı. Evet, güzel para kaldırıyoruz. Oha. Abi atlı. İki tane atlı. Hadi çabuk. Ver gazı oğlum. Atlı lazım, atlı lazım. Evet. Evet, bu tarzda bir sıkıntısı var arkadaşlar bu işin. Oğlum atlı ver.
Evet, yapıştır. Yani iki tek boruyu, yani iki boru çıkartırsak böyle de bir sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Çabuk doluyor. O da biraz sabırın. Abi sol tarafa verin. Alayınız buraya satın abi. Satın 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 satın. Yapıştır. Para kaybetme. Oğlum atlı yetmiyor lan. Oha, deli gibi. Deli gibi. Yapıştırın oğlum, yapıştırın hadi. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar deli para kaldıracağım. Alayınız buraya satıyorsunuz abi. Hadi 11 tane at. Of, 5000. Çok güzel. Çok güzel. Sağ taraf yükseliyor galiba. Ama sol taraf hala daha yüksek. Oo, 7500, 8500. Abi deli çalışıyoruz. Sen bir tane daha bul bize. Son ayda değiliz. Güzel. Sen bir tane daha bul bize kardeş. Yalnız arkadaşlar deli bir olaya girdik. Abi sağ tarafa ver. Sağ tarafa ver. Sağ taraf güzel. 89. Evet, 85'e düştü. Abi çek buradan. Tamam, siloya verin abi. Siloya verin. Siloyu doldurun. Biraz bekleteceğiz çünkü şu an kur çok düşük arkadaşlar. 10.648. Buldun mu terbiyesiz? Dur bakayım, buradan ben buraya bir boru hattı çekebiliyor muyum? Yok. Limite aşmışız arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Oha. Oğlum bunları da silemiyoruz. Etrafından mı dolanacağız? Oraya da silo kuramayacağım. Bir dakika. Tamam. Biraz para harcayacağız ama yapacak bir şey yok. Biraz para harcayacağız. Yalnız bu bayağı bir paramıza mal olacak. 0.73, 0.69. Oğlum çabuk. Çabuk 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 çabuk. Abi. Gözünü seveyim. Nerede oğlum bu? Bulmamız lazım onu. Harbiden bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle biraz daha derine ineceğim. Umarım diptedir oğlum. Yukarıda değildir. Abi galiba yukarıda ya. Oğlum yapma bak. Yapma. Doldurun abi. İkinci bir siloyu koysam nasıl olur ya buraya? Şöyle koy abi, doldurun. Bekleme yapmayın. Deli gibi satış yapmam lazım. Arkadaşlar muhtemelen ya burada ya da bu aralarda bir yerde ya bulacağız ya bulamayacağız. Berbat bir şekilde ilerliyoruz. Bu scanner'dan alalım mı biz ya?
Bir ton para harcadım ya. Oğlum kur niye artmıyor? Harbiden. Oğlum bir tane daha bulalım. <clears throat> Arkadaşlar kur artmıyor ya. Çok sıkıntı değil mi? Oha ya, bulamadık. Oğlum harbiden bulamadık lan. Oha. Abi taklaya geldik. Bunları da silemeyeceğiz. Şimdi ben bir tane eleman tutacağım. Şuralarda varsa arkadaşlar bulsunlar. Şunu şöyle aşağı doğru uzatsam ne olur ya? Sırf var ya şansımı deniyorum ha. Last month. Abi 80 alayını satın abi. Alayını satın. Tamam. Alayını satın. Oğlum sağ taraf daha yüksek. Tamam, buraya gönderin. Hop. Niş abi. Ya bu eleman burada göstermiyor muydu bize? Şey falan lan, arama yapıyormuş eleman ya. Neyse arkadaşlar bir bakalım kim ne kazanmış. Oha. Abi bu teyze nasıl kazanıyor o kadar parayı ya? 12.000 lira. Neyse yine fena değil. İkinci sıradayız arkadaşlar kazanç olarak. Bu güzel bir şey. 24.000 dolarımız var. Hemen şöyle bir bakalım. Buradan köstebek alabiliyoruz anladığım kadarıyla ama bizim şey için de para lazım değil mi? 20.000. Şimdi taklacılar şöyle bir bakacağım. 20.000. Abi ben bir tane daha yapayım. Şimdi buradan biz bu parayı harcarsak biraz sıkıntı değil mi abi? Aynen, bir speed'imiz var burada. Bir dakika ya, buradan şey alabiliyor muyum? 2000 dolar. Oha, 3000 dolar. Loan desek alabiliyoruz lan. Dur bakayım ya. Tamam, okey abi. Şöyle yapacağım. Biraz ona fazladan bayılacağız ama sıkıntı. Şimdi ben şu köstebeği almak istiyorum ya. Al abi. Köstebeği al. Başka bir geliştirme yapabiliyor muyuz? Ona bakacağım hemen. Buraya bakmayacağım. Bir saniye. Burası banka. Şurası neydi abi? Ha, size. Counter. Counter nedir ya? Keep track of how many horses you have. Alalım gitsin ya. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şurada elemanlarla konuşup şey yapabiliyoruz galiba. William Onno ne diyor? At right. The price can be more right. Ha, for a small personal donation. Ha, evet, buraya para verirsek anladığım kadarıyla arkadaşlar Sağ taraf biraz daha şey veriyor. Hani sağa satıyoruz ya. O biraz daha arkadaşlar fazla veriyor. Anladığım kadarıyla. Tanzanya İngilizcemle birlikte çeviriyorum. Abi yapıştır. Şimdi ver gazı. Şimdi bakalım şurası nasıl acaba? Tamam. Evet. Ne yapıyorsunuz oğlum? Hadi. Bir yer seçin ya. Terbiyesizler. Abi geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Bire sıkıntı. 2000 dolar. Try your new mall. Click the... Ha, tamam okey. Tamam terbiyesiz. Hadi hadi uza. Hadi hadi hadi. Evet şimdi arkadaşlar. <laughs> Şuraya mı vereceğiz? Hadi bakalım. Oo, köstebek çok güzel ya. Oğlum çok iyi lan. Bu arıyor mu şu an? Evet şu an. Evet petrol arıyor arkadaşlar. <laughs> Gayet güzelmiş ha. Evet. Evet. Bulabilecek misin oğlum bari? Sen nereye gidiyorsun? Manyak mısın sen ya? Ha bu yavaş yavaş şey yapıyor galiba, öyle mi? Ben yine şunu alayım. Ha bu sağa sola açıyor. Ha. Tamam. İki tane köstebek bırak abi. Çalışsınlar. Ha bir 5 kaç tane yapmış? 2, 3, 4, 5, 6. Güzel. Tamam. Ben birkaç tane köstebeği bırakayım abi. Buralarda gezinsinler ki bu da güzel olur. En azından daha sonraki şeyler için. Yalnız hemen almayacağım bunu. Dur bakayım, hatta bir saniye dur. Dur. Şöyle şuraya doğru in bakayım ya. Zıpla. <laughs> Oğlum çok güzel be. Güzel. Tamam, buradan deli bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane atlı alalım. Ben bir tane daha şey eleman tutacağım. O ara ara açsın abi. Bir tanesine denk gelirse direkt bu elemanı almadan oradan şey yapabiliriz. Güzel olur yani. Değil mi taklitçiler? Hadi bakalım. Şimdi 1.02, 0.92, 0.93 kurumuz var. Hemen şöyle bakacağım. Buldun mu taklitçi? Evet. Yapıştırıyoruz. Oğlum köstebek salmıştık biz buraya. O bir şey bulamadı tabii. Ha, yukarıdaymış. Güzel. Tamam. Okey. Süper arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ben bir tane hemen silo yapmak istiyorum. Ancak abi 94 sağ tarafa satabilirsiniz. Abi hop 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 sen yakala abi onu. Hadi çabuk. Evet ufaktan başladık. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Abi satın. Satın. Buraya satacaksın abi. Hadi devam.
Şimdi ben bir tane daha alayım. Toparlayın abi. Petrolü toparlayın. Terbiyesiz ha, bunu koyamıyorum. Param şu an yok arkadaşlar. Ne iş? Falan filan. Tamam, okey. Bir tane daha koyalım. Yalnız baya baya iyi çalışıyoruz ha. Biraz zaman hızlandıracağım. Şöyle hızlandıralım abi. Ak. Şimdi ben buraya bir tane de silo yapacağım ama siloyu en son yaparız ya. Bir dakika. 0.54 0.67 ama siloyu yapmam lazım benim. Şimdi şurada bir tane silo çalışır abi. Satmayın abi. Ya da satın. İki tanenizi satın. İki tanenizi siloya biriktirin. Şimdi arkadaşlar bir tane daha eleman bulalım. Şurayı iki tanesi sömürsün. Oha, şey kalmadı. 0.70 0.37 tamam. Abi direkt alın. Tamam, satın abi şuraya biraz. Göm. Tamam, 211. Abi diğerini de gömün. Yapıştır abi. Evet arkadaşlar, biraz sıkıntılı bir şekilde gidiyoruz yalnız ha. Kurlar bayağı düşük. Evet, orada mı buldun? Yani bula bula orada mı buldun? Terbiyesiz herif. Neyse şuraya doğru çekerim ben ya. Ya da şöyle çekebiliyor muyuz? Yok, iki tane bağladık ya buna. Sıkıntı. Neyse tamam, bakarız ya. Hatta bir dakika. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Risk alacağım. Bir tane de şey mi bıraksak buraya ya? Köstebek bırakayım ben bir tane. Şuralara falan insin bakayım tam olarak nerede. <laughs> Köstebekler çok güzel ya. Evet arkadaşlar. Bir tane de atlı alacağım. Tamam. Köstebeğimiz açıyor mu abi? Güzel. Arkadaşlar deli bir şekilde olaya giriyoruz. Abi zamanı hızlandır biraz. Siz şu an 1000 dolarımız olunca satmayın abi. Şöyle yapalım. Biriktirin. Tamam, silo da biriktirin. Oğlum köstebek de bulamadı ha. Bir tane daha koyacağım abi. Şuralara baksın. Tamam, in abi sen aşağı. Arkadaşlar şu an var ya makine gibi çalışıyorum ha. Tamam, sağ tarafa satın. Şuradan. Ha, evet bulduk. Galiba bulduk arkadaşlar.
Şuraya doğru çekelim bakalım. Galiba bulduk taklacılar. Hızlandır abi. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. İşte bu be. Bam. Köstebekler bayağı işe yarıyormuş ya. Evet, şimdi şuradan şey yapalım. Abi 1.07. Sol tarafa gömün abi. Sol tarafa gömün. Satın abi. Satın, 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 satın. Oo, dolar kuru yükseldi. Evet, verdiğimiz parayı çıkarmayı başardık arkadaşlar. Şimdi ben hemen bir tane daha tutacağım. Belki buralarda bir tane daha kuyu bulabiliriz. Çünkü tükenmek üzere arkadaşlar. Ortalarda mutlaka olmalı. Hatta şuralara falan bir tane de köstebek sallayayım ben. Tamam mıyız? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yok abi. Bulamadı ha. Oha, bulamıyor. Oğlum çok kötü. Çok kötü. Harbiden çok kötü değil mi? Yok. Bulamıyor arkadaşlar. Bir de şurada şansımı deneyeceğim. Bilmiyorum. Ne yapacağız hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bir tane sondaj makinemiz çalışıyor. Diğerleri çalışmıyor. Abi yapıştır. Oğlum satmayın şuraya, tamam. Satmayın, satmayın, satmayın. Biriktirin. Dolar kuru çok düşük. Abi ne iş lan? Oğlum bir tane çalışıyor sadece. Biriktirin. Oha. Çok az. Çok az. Abi sol taraf uçtu. Tamam sat abi. Sat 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 sat. Yapıştır. Güzel. Harika. O 1.42'ye. Harika. Tamam. 8954. 9050. Oğlum süper. Yalnız. Allah cezanı vermesin. Oğlum yok hiçbir şey. Sen de dal içeri. Abi ne iş? Oğlum bulmanız lazım lan. Manyak mısınız siz? Abi para kaybediyorum bak ama. Para kaybediyorum. Harbiden para kaybediyorum şu an. Çabuk. Yani kazanamıyorsak kaybediyoruz demektir bu. Abi hiçbir şey çıkmadı. Gözünü seveyim ya. Yok mu abi? Evet. Son aya girdik. Abi bir de şu köşede bir daha şansımı deneyeceğim. Gözünü seveyim ya. Oğlum kocaman yer var burada. Evet. Abi yok. Oha ya. Ya oha be oğlum. Öküz gibi para kaybettim ya. Abi.
<laughs> Oğlum harbiden taklaya geldim. Abi demek ki bu çubuklu elemanlara çok fazla güvenmeyeceksin. Çubuklu elemanlara çok fazla güvenmeyeceksin. Bu scanner mıdır nedir abi? Bu köstebekleri ben diplere göndereceğim bundan sonra. Ben çünkü onlar mutlaka buluyor diye biliyordum. Bulmuyor abi. Ve bunun da bedelini çok ağır ödedik. Ben mutlaka hani o düzlem içerisinde buluyor diye tahmin ediyordum. Yalnız oyun gittikçe zorlaşıyor ve bu da benim gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar. Özellikle bu olay benim gerçekten çok hoşuma gitti ve bunun bedelini ödemekle birlikte bir sonraki bölümde çok daha dikkatli olacağım. Aynı zamanda sizlerin de önerilerini bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.